Ahmet Hamdi Tanpınar, dilin kapısını bize o açtı dediği Yahya Kemal'den etkilendi. Batı edebiyatından Paul Valéry ile Marcel Proust'u kendisine örnek alan yazar, edebiyatta güzellik ve mükemmelliyete ön planda yer verdi. Tanpınar, şehirlere ve gelmiş geçmiş insanlarına bir kalp adamı olarak baktı. Tanpınar, Beş Şehir adlı eserinde şehirlere bakarken kendi insanımızı, manevi değerlerimizi, kültürümüzü hiçbir ayrıntıyı göz ardı etmeden gözler önüne serer. Ankara Tanpınar için biraz milli mücadele yılları, biraz Hacı Bayram-ı Veli, biraz da Roma ve Bizans'ın terkibidir. Hepsinin sarmaş dolaş oluşu Ankara'dır.
Ankara uzun tarihinin şaşırtıcı terkipleriyle doludur. Bu terkiplerin en manalısı İmparator Augustus'un şerefine toprağa dikilmiş mermer bir kaside olan, Roma mabedinin kalıntılarıyla yanı başındaki Hacı Bayram-ı Veli Camii'nin beraberce teşkil ettiği zıtlar mecmuasıdır.
Erzurum'u sanki vatana çatısından bakıyordum sözleriyle özetleyen Tanpınar, geçmiş ve gelecek arasında uzanan köprünün üzerinden Erzurum'a bakar.
Erzurum'u hatırlıyordu. Gömüldüğü toz ve çamur yığınının içinde canlı dününü. Dört kapısından girip çıkan kervanları, çarşı pazarlarının uğultusunu, çalışan insanlarını, temiz yüzleri ve sağlam ahlaklarıyla şehrin hayatına kutsilik katan alimlerini, güzel sesli müezzinlerini, bıçkın endamlı, yiğit örflü dadaşlarını, onların cirit oyunlarını, barlarını, bazen bir alayı birden günlerce misafir eden ve bir menzillik arazisine faytonla gidip gelen eski beylerini, kısacası bütün hayatını hatırlıyordu.
Tanpınar'ın tanımlamasıyla Bozkır'ın çocuğu olan Konya, kendisini ve esrarlı güzelliğini gizlemekten hoşlanır. Anadolu insanı gibi dışarıdan gösterişsiz, içten zengindir. Konya ona göre ya insanı sıtma gibi içten yakalar, kendi alemine taşır ya da ona sonuna kadar yabancı kalırsınız. Konya Tanpınar için Mevlana'dır, Şems'tir, Selçuklu'dur. En önemlisi aşktır.
Karşımda kandillerin titrek ışığında dönen, değişen, süzülen, adeta maddi varlıklarından ayrılan bu insanlar gerçekten aşk şehitleri olmuşlardı ve gerçekten musaffa ruh halindeki iki yana açık kolları ve rıza ile bükülmüş boyunları ile döne döne semavata çıkıyorlardı. O akşam semada gördüğüm insanları ertesi sabah çarşıda, pazarda işlerinin başında ve bir talebemi lisede karşımda görünce hakikaten şaşırmıştım.
Onları ben arkalarında esen rastın sert rüzgarlarında uçup gitmiş sanıyordum. Bu ölen ve ertesi sabah dirilmenin sırrını bilen insanların arasına katılamadığıma, o neşveyi bulamadığıma şimdi bile içimde üzülen bir taraf vardır.
Evliya Çelebi'nin ruhaniyetli şehir olarak tanımladığı Bursa, Tanpınar'a göre Osmanlı'nın ön sözüdür. Ve Bursa'da ikinci bir zaman vardır.
Önümde biraz evvel hayran olduğum manzara, insana bir kaçış veya kurtuluş arzusunu veren uzak köyler, yeşilin kapısında nöbet bekleyen taze serviler, küçük gösterişsiz kabirlerinde uyuyan ölüler, hafızamda her birinin ayrı saati, mevsimi olan bütün o isimler, kendi çocukluğum ve geçmiş günlerim, Hüdavendigar Camii'nde tekrar bulacağımı bildiğim ve küçük muhacir arabasının aynasında beyhude yere aradığım o tebessüm ve onun ömrünün ve neşesinin baharlarından her an yeni bir ilhamla toplayan kadın, hepsi orada, bu su sesinin ördüğü alemde el ele, yan yana tıpkı hayalimde yaşadıkları gibi yaşıyorlar.
İstanbul, kadim ve kutlu şehir. Açık kalmış mücevher kutusu. İçteki hasret. Ve Tanpınar'ın söyleyişiyle yıkılan imparatorluğun ay ışığının altın bir uçurum açtığı boğaz sularında saz sesleri arasında battığı bir masal gemisi. Evet evet, olsa olsa İstanbul'u bir masal gemisidir. İçimizin boğaz sularında her daim yüzen bir masal gemisi.
İstanbul büyük mimari eserlerinin olduğu kadar küçük köşelerin, sürpriz peyzajların da şehridir. Hatta iç İstanbul'u onlarda aramalıdır. Büyük eserler ona uzaktan görülen yüzünü verirler. İkinciler ise onu çizgi çizgi işleyerek portrenin içini dolduran, büyük tecridin kurduğu çerçeveyi bin türlü psikolojik hal ile yaşanmış hayat izleriyle tamamlayan eserlerdir.
Ahmet Hamdi Tanpınar'a göre edebiyat, tıpkı resim ve müzik gibi güzel sanattır. Onlardan farkı boya ve ses yerine insanı ve hayatı anlatmada bu iki araçtan çok daha zengin olan dili kullanmasıdır. 1962'de hayata veda eden yazarın eserlerinden bazıları, Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Mahur Beste, Aynadaki Kadın, Yaşadığım Gibi, Yaz Yağmuru, Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Boşluğa Açılan Kapı.